Gülçin Uzunbacak üç dakika sonra mekana tek başına geri döndü. Sap kalan Uzunbacak kameramanımızı zorla içeri soktu. Kim bu kameraman?
Anne hadi çizgi film izleyeceğim ben, çizgi film aç ya.
Dur bir dur, hayır magazinimi izliyorum ben, hayır.
Eğlence mekanından yine yeni yeniden çıkan Gülçin Uzunbacak mekanla aralarındaki ayrılma dedikodularını yanıtladı.
Gülçin Hanım mekandan ayrıldığını söyleniyor.
Yok öyle bir şey arkadaşlar, lütfen yani yani ya.
Anne bu ne? Oğlum bu hayatın gerçekleri, ülkenin gündemi, ev hanımlarını hayata bağlayan yegane şey.
Adı ne?
Kaçan kovalanır.
Ha yani önemli bir şey mi?
Tabii önemli oğlum. İnsanların özel hayatlarını anlatıyor. Bak düşün. yedi yirmi dört ben bu evin içindeyim. Akşam okuldan gelip yemek diye bağırdığında senin gırtlağını sıkmamak için bana bu lazım. Yeteri kadar magazin depolayamazsam ümüğünü sıkasım geliyor. O yüzden çok önemli.
Evin böyle.